Evet, herkese selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı günler. Sevgili otogar görüşüm dostlar. Yine bir montajımızın daha sonuna geldik.
Canım tank alayım mı?
2000 yok, gerek yok. Tank çekmeye gerek yok. Tank zaten belli. 2017 model 1.4 turbo 140 beygir Opel Mokka aracımız. İkinci aracımız sevgili Gökhan abimizin ikinci aracı, görmüş olduğunuz gibi Mokka X 2017 model 1.4 140 beygir turbo. Sevgili dostlar, tabii ki LPG dolum noktamız tabii ki burada. Dolum aparatımız, dolum aracımız da burada. Gördüğünüz gibi burada da sorunsuz bir şekilde aracımızın montajını tamamladık. Biraz sonra yol ayarına çıkacağız sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi aracımız gayet temiz ve güzel bir araç. 53.000 kilometrede otomatik vites, B14.net motor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de tabii ki videolarımızı güzel bir şekilde devam ediyoruz. Biraz sonra şarjlıktan sonra yol ayarına çıkacağız. Evet, Lovato COBD 2 görmüş olduğumuz gibi orijinal ekipman. Lovato COBD'nin metal OBD ölçüsü ve burada da özel cıvatayla beraber tornavida kutusuna güzel bir montaj. Alt tornavida burada. Tesisat bu şekilde buradan geliyor. Alt şekilde dönerek buradan doğru ön şekilde olduğu bölüm noktasına doğru ince bir şekilde devam ediyoruz. OBD'nin evet, görmüş olduğunuz gibi Lovato COBD'nin meşhur İtalyan regülatörü ve yanında da gördüğünüz gibi mark sensörü burada da ilk vaziyette aynı şekilde tertemiz bir şekilde montajımız şu an için bitti.
Neyse. İlk vaziyette bile.
Biraz sonra yol ayarına sevgili Süleyman kardeşimizle beraber evet çıkacağız. Tabii ki LPG düğmemiz tabii ki her zamanki gibi yerinde. Yine cebe yaptım sevgili dostlar. Burada görmüş olduğumuz gibi Lovato'nun düğmesi burada. Evet, aracımız 53.000 kilometrede. Gördüğümüz gibi otomatik vites aynı sevgili Gökhan abimin 2 hafta önce taktığımız 2015 Opel Mokka'sı ve bu seferki 2017 aynı yine 1.4 turbo otomatik Opel Mokka 30.000'deydi, bu 53.000'de. Evet, gayet güzel bir montajımızı tamamladık. Aracımızın artık 42 litre simit tankını taktık. Tankı kaldırmaya gerek yok. Görmüş olduğumuz gibi bir aracımızın da montajını tamamladık. Ben Yusuf Koparan İzmir. Herkese İzmir'den sevgi ve saygılar. LPG'nin Profesör Doktoru Üstad Yusuf Koparan İzmir. Her türlü konuda bana GSM'den ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra yine piyasada ufak ufak yaptığı eş ve dostlarıma LPG montajı yapmaya devam ediyoruz. Herkese sevgi ve saygılarımla.